Herkese merhabalar. Bu bölümde PlayStation ekosistemine hitap eden, fiyat ve performans bakımından ön plana çıkan alternatif bir gamepad incelemesiyle karşınızda olacağım. Vakit kaybetmeden detaylarına geçelim. Q R D Spark N beş yaklaşık olarak on gündür elimde ve on günlük bir deneyime sahibim. Bu dönem içerisinde de artılarını eksilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıkçası ilk gözümüze çarpan şey şu oldu. Bir Xbox kontrolcüsüyle neredeyse birebir aynı tasarıma sahip olduğunu görebilirsiniz. Özellikle de tasarım bağlamında Xbox kontrolcüsüne inanılmaz şekilde öykünmüşler. Ama tabii ki ufak farklılıkları da var. Özellikle PlayStation bağlamında onlardan da bahsedeceğim birazdan. Ama benim gördüğüm en büyük farkları Xbox kontrolcüsüne göre, Xbox kontrolcüsünde normalde dahili bir pil yokken bunun üzerinde dahili bir pil var ve siz bunu bir U S B C kablosuyla beraber şarj edip yaklaşık sekiz saate kadar kesintisiz oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Tabii ki PlayStation ekosistemine hitap eden bir kontrolcü PlayStation kontrollerinden çok fazla öykünmüş durumda. Tuş dizilimleri neredeyse birebir aynı, analoglar aynı şekilde yerleştirilmiş, üçgen, kare, yuvarlak tuşların sıralaması aynı şekilde yapılmış, dokunmatik yüzey aynı şekilde yerleştirilmiş ve Share ve Options tuşları da aynı şekilde görülebiliyor. Ama bu kontrolcünün şöyle bir avantajı var. Biliyorsunuz DualSense'le beraber bir de bir Pro kontrolcü çıkmıştı ve onda ekstra özellikler vardı ki bu kontrolcüde de aslında arkasında bu özelliklerden öykünerek gene arkaya makro tuşları eklenmiş ve bu sayede diyelim oynadığınız oyunlar içerisinde yapılan komboları buraya tek bir şekilde kaydediyorsunuz ve tek tuşa basarak o komboyu mesela arka arkaya üç tane tuşu tek seferde basarak kullanabiliyorsunuz ki bu oyun içerisinde çok büyük bir avantaj sağlayacak özelliklerden bir tanesi. Bir diğer önemli özelliği ise yerleştirilmiş olan led ışıklara sahip ki bunları dokuz tane farklı renkte ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz orijinal DualSense'de ya da DualShock dörtte böyle bir özellik yoktu. Bence görsel olarak gerçekten güzel olmuş. Bir diğer önemli özelliği ise biliyorsunuz PlayStation kontrolleri genel olarak zaman içerisinde drift problemi yaşarlar. Ve bu problem şu şekilde tanımlanabilir. Aslında oynadığınız oyun içerisinde bir araba yarışı olsun bu. Araç doğrudan sağa ya da sola doğru çekmeye başlar siz kullanmadığınız halde ya da siz yönlendirmediğiniz halde. Ve bu gamepad'in iddiasına göre böyle bir sorunla zaman içerisinde karşılaşmayacaksınız. Çünkü bunları manyetik olarak yapıyormuş. Ve bu ne demek oluyor? Kontrolcünün zaman içinde pislense dahi manyetik olarak yaptığı için bu hareketleri hiçbir şekilde etkilenmeyecekmiş. Ama tabii ki bunu deneyimlemek için uzun süreler bu kontrolcüyü kullanmak gerekiyor. Ancak şunu söyleyebilirim ki ben kullandığım on gün içerisinde böyle bir problemle karşılaşmadım. Tabii ilerleyen günlerde eğer böyle bir problemle karşılaşırsam gene sizleri güncellerim. Bizim için bir diğer önemli konuysa biliyorsunuz bu kontrolcüyü nasıl bağlayacağımızla alakalı olacak. Bu kontrolcü P C, iOS, Android, PlayStation üç, PlayStation dört ile doğrudan bağlantı sağlayabiliyorsunuz kabloyla ve kablosuz olarak. Ayrıca bu adaptörle beraber PlayStation beşinize de kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz ki gerçekten bu güzel olmuş. Bunu bağlaması gerçekten çok kolay. Sadece üzerinde bir tuş var. İki kontrolcüyle bunu eşleştirdiğiniz zaman gerçekten sorunsuz bir şekilde ve gecikmesiz bir şekilde normal DualSense'de kullanıyormuşsunuz gibi kullanabiliyorsunuz.
Bizim için tabii ki en önemli konulardan bir tanesi bu kontrolcüyü orijinal gamepad'lerle nasıl karşılaştırabiliriz? Tabii ki en karşılaştırmak istediğim Xbox'ın kendi orijinal kontrolcüsü olacak. Açıkçası fiziksel olarak hiçbir farklılık yok. Tabii ki bunun tuş dizimi PlayStation ekosistemini takip ediyor ama onun dışındaki neredeyse tetikleri ve ön omuz tuşları neredeyse birebir aynı olarak yapılmış durumda. Bence şöyle bir avantajı da var. Bu kontrolcü gerçekten orijinal Xbox'ın kontrolcüsünden çok çok daha hafif. O yüzden kullanırken daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. Ama titreşim bağlamında da hiçbir şey kaybetmemiş. Yani titreşim özellikleri neredeyse birebir aynı olarak ben gözlemliyorum. Tabii ki diğer rakibi PlayStation dördün DualShock dördü olacak. Gördüğünüz gibi aslında fiziksel olarak birbirlerine çok benzemiyorlar. Çünkü bu Xbox kontrolcüsüne çok benziyor. Bence hissiyat olarak baktığım zaman ben Xbox kontrolcüsünü özellikle PlayStation dört döneminde daha çok seviyordum. Özellikle elinizi daha çok dolduruyor ve daha iyi bir kullanım hissiyatı veriyor size. Açıkçası ben PlayStation dört kontrolcüsünü kullanmak yerine aslında bunu kullanmayı tercih edebilirim. Çünkü dediğim gibi ben bunun çizimini ya da tasarımını daha çok seviyorum. Ve bundan da hiçbir altta kalır yanı olmadığı için gene bence PlayStation dördün DualShock'una göre bir üstünlüğü var. Belki de gelmiş geçmiş en iyi kontrolcülerden bir tanesi olan DualSense'le karşılaştırdığım zaman tabii ki DualSense'deki haptic feedback ve adaptive trigger özellikleri bu kontrolcüde yok ve bu deneyimi asla yaşayamayacaksınız. Ama şöyle bir şey var. Eğer daha çok e, rekabet temelli oyunlar oynuyorsanız tabii ki bunun üzerindeki makro tuşlarını modlayarak, kullanarak oyunlar içerisinde bir avantaj sağlama imkanınız var. Ve ayrıca bunun şöyle bir özelliği de var tabii ki. Bunun şarjı DualSense'e göre daha uzun gidiyor. Yani sekiz saat civarı gidiyor. DualSense yaklaşık beş saat civarı gidiyor. Titreşimlerin çok daha detaylı ve fazla olmasından dolayı aslında kendi içerisinde gene bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bizler için en önemli konulardan bir tanesi fiyat olacak. Şu anda DualSense'in fiyatına baktığım zaman üç bin dört yüz lira gibi bir fiyatları internet üzerinden satın alabiliyorsunuz. Tabii ki Q R D Spark N beş şu anda iki bin üç yüz liraya hem de PlayStation beş dongle ile beraber satın alınabiliyor. Ayrıca buna kargo ücreti de dahil ve biliyorsunuz Türkiye'ye herhangi bir ürün ithal ettiğiniz zaman bir vergi de çıkıyor. Bu vergi ücreti de buna dahil olduğu için aslında toplamda cebinizden çıkacak para iki bin üç yüz lira olacak. O bağlamda DualSense'le karşılaştığım zaman bir fiyat avantajı var tabii ki. Ayrıca sunduğu ekstra özellikler, ne bileyim makrosudur, şarjının uzun gitmesidir, üzerindeki ledlerdir ve dayanıklı ve kaliteli bir yapıya sahip olması bence ön plana çıkan özellikler olmuş. Bu bağlamda kesinlikle rakipler arasında arda düşmeyen ve ön plana çıkan kontrolcülerden bir tanesi. Ben de bu kontrolcüyü kullanmaya devam edeceğim ve zaman içerisinde elde ettiğim deneyimleri tabii ki kanalda paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de herhangi bir sorunuz varsa bu kontrolcüyle ilgili olarak lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Ayrıca bu tarzda içerikler görmek isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.